Lan oğlum onu nereden haber verecek?
Bak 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 ne yapacağım bak bari götüne hava vereceğim ben bak.
Öyle.
Ah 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 ah. Lan! Ne oluyor lan? Ben şaka yaptım lan.
Arkadaşınızın makatına neden hava soktunuz?
Sadece şakaydı abi, o da bana yapmıştı ya. Ne bileyim böyle olacağını.
Bu nasıl şaka? Arkadaşının makatına kompresörle hava vererek komaya girmesine neden olan Ufuk K. kendini savundu. Bu sadece şakaydı. O da bana yapmıştı.
Baktım lan dedim amına ne diyorsun oğlum dedim ya, ne diyorsun? Sami dayı ananı sikeyim. Ya dedim kardeşim sen ne diyorsun ya? Rıza kardeşim çay verir misin?
Buyur abi.
Ya dedim ondan sonra işte ne yap? Ne diyorsun lan? Ananı sikeyim, çayın içine prezervatif düşmüş, nereden geldi lan bu? Kim oturuyor oğlum üst katta?
Çay bardağına gökten prezervatif düştü.
Naciye, şeker ayakkabı çok ferah bura.
Rıdvan, kuşa bak. Nasıl bir kuş lan o, ne büyük. Bunu vurmam lazım Rıdvan.
Yandım anam!
Ağaçtaki yaşlı kadını kuş sanıp vurdular.
Serdar gel gel gel. Benim oğlumun böbreği var. Ay, çok güzel. Satayım sana. on beş bin lira. Fazla değil ya. Bu kadar güzel böbreği arasam bulamazsın. Serdar.
Bir baba oğlunun böbreğini satmaya çalışırken yakalandı.
Rafet ne diyorsun, Allah belanı versin.
İntihar ediyorum.
Maden suyu şişesine oturup ölmeyi bekledi.